Ben dört çeşit girişimci tanıyorum, tanımlıyorum. Herkesin yaptığını herkes gibi yapan, herkesin yaptığını herkesten iyi yapan, herkesin yaptığını herkesten farklı yapan, hiç kimsenin yapmadığını yapan. Türkiye'de hiç kimsenin yapmadığını yapan biliyor musunuz? Yoksa o zaman borsa değeri bu kadar olur. Türkiye'nin ekonomisinin sadece yüzde on altı on yedisi üretimden geliyor endüstriden. E bir de dünyanın yirmi birinci yüzyılın en önemli özelliklerinden biri öngörülemezlik. Sisli alanda e, yol alıyorsunuz. Her an her şey olabilir. Mesela çok dev bir pil fabrikası kurup birkaç milyar dolar yatırın, bir yıl sonra bir başkası çok daha e, teknolojik bir şey üretebiliyor ve sen o yatırımın uçup gidebilir. Böyle bir e, sisli alanda gidiyorsunuz. O zaman nasıl? Flexible şeyler, şirketiniz, karar mekanizmalarınız hızlı ve flexible olmak ama aynı zamanda yolu, sisli yolu tahmin edebilmeniz bir, ikincisi tahmin edemediğiniz şeyler karşınıza çıktığı zaman da ne yapacağınız? Mesela şöyle söyleyeyim, Amerika'nın Çalışma Bakanlığı'nın yayınladığı bir şey var. Orada diyor ki, bugün Amerika'da doğan çocukların yüzde yetmişi aşağı yukarı yetişkinlik çağına geldiklerinde bugün bilinmeyen meslekleri yapacak.